Sevgili dostlarımız merhabalar. Bugün size kapalı bypass ameliyatı hakkında bilgi vermek istiyoruz. Kapalı bypass ameliyatı sternum dediğimiz göğüsteki iman tahtası kesilmeden memenin oradan kaburgaların arasından yapılan altı santimlik kesiyle kemiği kesmeden yapılan ameliyattır. Bypass ameliyatında yaptığımız, açık kalp ameliyatında yaptığımız bypass sayısı kadar iki, üç, dört, beş, altı damar tamamını değiştirebiliyoruz. Yani açıkta ne kadar değiştirebiliyorsak kapalıda aynı sayıda değiştirebiliyoruz. Yani içeride yaptığımız işlemler açık kalp ameliyatı ile aynı. Sadece kemiği kesmiyoruz. Bu da ameliyat sonrası hastaya konfor olarak yansıyor. Kemik kesilmediği için sağa sola rahatlıkla dönebiliyor, kolunu rahatlıkla kullanabiliyor. İlk ayı hastanın çok konforlu geçiyor. Uygun olan hastalarımıza kapalı bypass ameliyatını öneriyoruz.